Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. ÖSYM ile ilgili, tercihlerle ilgili, barajlarla ilgili bir açıklama yapıldığı zaman bunu sizinle paylaşmak zorundayım. Demeyin hocam niçin bizimle paylaşıyorsun? Çünkü arkadaşlar hepimizi ilgilendiriyor. Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz tercihlerden bir gün önce akşamleyin bir açıklama yaptı. Barajların 170'e düşürülmesine ilgili görüştüğünü dile getirmişti. Yaklaşık bir saat önce de DevletBahçeli bir açıklama yaptı. Yani tweet attı daha doğrusu. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aynen tweet'i şöyleydi. Salgın dönemi göz önüne alınarak TYT baraj puanı 140'a, AYT baraj puanı 160'a çekilmesi teklif ve temennimizdir. Üniversiteye girmek için mücadele eden ama salgın gibi mücbir ve zecri hallerden dolayı hedeflediği puanları elde edemeyen gençlerimize sahip çıkalım diye bir tweet attı yaklaşık bir saat önce. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Cumhurbaşkanımız 170'ten bahsediyordu. Sayın DevletBahçeli de 160'a çekilmesi hususunda teklif ve temennide bulunuyor. Hayırlısı diyelim. Ama ne yapılacaksa bir an önce yapılmasını temenni ediyoruz biz de. Çünkü tercihlerimiz ayın 20'sinde bitiyor. Yani yapılacaksa da ÖSYM'nin bunu bize açıklaması lazım. Yani en azından bir tweetten arkadaşlar şu günü şu tarihte puanlar yeniden hesaplanacak. Baraj 170 mi olacak, 160 mı olacak? Bununla alakalı da bizi acilen bilgilendirmesi lazım. Çünkü öğrencilerimizin hepsi bekleyişte. Hocam ne olacak? Nasıl olacak? Bekliyoruz diyorlar. 170 ise 170, 160 ise 160. Neyse artık bir an önce ÖSYM'nin açıklama yapması lazım. Biz de ÖSYM'den bir an önce açıklama yapmasını temenni ediyoruz. Yani çünkü Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Biz öğrencilere böyle bir şey söyledik. Olmayınca bu sefer hocam ne zaman olacak diye baya bir bize mesajlar geldi. Bir an önce açıklayın arkadaşlar. Bir an önce ÖSYM bir an önce açıkla. Bizim de yol haritamızı öğrencilerle birlikte bir nasıl derler çizelim. Çünkü barajlar açıklamadığı sürece 180 altında kalan tüm öğrencilerimiz 2 yıllık tercih yapmayı düşünüyorlar. En azından 170 ise 160 ise bunun açıklaması bir önce yapılıp ona göre 4 yıllık fakültelerde öğrencilerimiz tercih haklarında kullansınlar. Tercih yapsınlar daha doğrusu. Gençler, Allah yar ve yardımcımız olsun. Sizleri seviyorum. İnşallah herkes istediği bölümü, istediği üniversiteyi, istediği mesleği kazanır diyelim. Görüşürüz.